Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İstinye İstanbul'dan sesleniyoruz. Coldwell Banker Extra Office'e konuk olduk ve gayrimenkul danışmanımız Sayın Serpil Çalışkan ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Serpil Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Serpil Hanım burada bulunmaktan gerçekten çok mutluyuz. Çünkü İstanbul'umuzun nadide ilçesi İstinye'den sesleniyoruz şu an sevgili konuklara ve burada ve civar ilçelerdeki tüm gayrimenkulle ala- alakalı her şeyin sorunun cevabı burada <laughs> bitiyor. Siz de yıllardır bu sektörde bizlerlesiniz. Artık bu işin piri olarak bizlere neler sunmaktasınız demek istiyorum.
Ee, ben bu mesleğe iki bin dört yılında başladım. iki bin dört yılından beri kurumsal firmalarda çalışıyorum. Şu anda çalıştığım ofisimiz e, Mayıs ayında e, hizmete başladı.
Bizlerle. Hı hı.
E, şu anda kalabalık değiliz fakat çok katılan yeni arkadaşlarımız var önümüzdeki günlerde. E, bölge olarak gerçekten Boğaz'ın e, kenarında çok nadide bir semt olduğunu her, sizce de malum. Ee, ancak biz burayla sınırlı değiliz. Zekeriyaköy'den başlayıp ta Emirgan, Rumeli Hisarı'na kadar, Beşiktaş bölgesine kadar olan bölgeye hakimiz. Bu bölgede çeşitli farklılıkta, çeşitli fiyatlarda, fiyat aralığı çok geniş olan bir bölge. Evet, bir bölge.
İlçeler, evet.
E, Müşteri profillerimiz de ona göre oluyor. Tabii her birimizin en az minimum iki bin datalarımız var. O datalarımızı bir classification yaptıktan sonra gelen müşterilerimize onların koşullarına uygun olan gayrimenkulleri onlara sunmaya çalışıyoruz. Biz kurumsal firma olarak alıcı bazlıdır, satıcı bazlıdır bizim çalışmalarımız. E, Müşteri bizim için e, her ikisi de müşteridir ama satış yapacak olan müşteri bizim için e, daha önemlidir. Neden önemlidir?
Da, hı hı.
E, Çünkü e, ürününüz olmazsa kime ne pazarlayacaksınız? Önemli olan önce ürününüzün olması, evet, portföy oluşturmak.
Portföy oluşturmak.
Bu portföyleri vitrinimize koyarız. Bu, bu portföylere talip olan alıcı müşterilerimiz bize başvururlar. Eğer biz onlara onları beğendiremezsek o zaman alternatif arayarak onları mutlu etmeye çalışıyoruz.
Süpersiniz. Burada gerek satılıklar, gerek kiralıklar bizlerle buluşuyor. Gerçekten bu nadide ilçelerin tümünü kapsayan keyifli bölgemizde.
E burada e, tabii ki en önemli faktörlerden birisi de alıcıyla satıcıyı bir araya getirerek çözüm ortağı oluşturmak. Zaten adınızdan da anlaşıldığı gibi bizlerin danışmanı olarak A'dan Z'ye aslında tüm hizmeti bizler adına karşılıyorsunuz, yürütüyorsunuz. Bizlere sadece bu işin keyfini yaşamak kalıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Anahtarı teslim almak kalıyor. Gerek satılıklarda gerek kiralıklarda.
Kesinlikle.
Peki efendim burada e, önemli faktör ne? Yani kapıdan içeriye bir müşteri girdi. Ya sonrası diyelim. Ne yapıyoruz?
Kapıdan, kapıdan içeri girdiğimizde tabii ki kendisine nasıl yardımcı olabileceğimizi soruyoruz.
Portföyümüzü paylaşıyoruz.
Sonra da arayış, eğer aray-, arayan bir müşteri ise o arayışının e, can alıcı, can alıcı noktalarına ulaşmamız gerekiyor.
Nedenini öğreniyoruz.
Kiralık arıyorsa nasıl bir kiralık alıyor? Hangi lokasyonda arıyor? E, gezici bir müşteri midir, ciddi bir müşteri midir? Önce ona bakıyoruz. O, evet.
Değil mi? Sonra satılıkta da amaç belli.
E,
Yani yatırım amaçlı mı, oturma amaçlı mı gibi.
aynen öyle. Aynen öyle. Bütçeyi soruyoruz.
Hı hı.
E, alacağı gayri, almak istediği gayrimenkulün e, kriterleri nedir? Site içinde midir? Tek bağımsız mıdır? Giriş katı ister mi? E, çatı katı istemez mi? Gibi
Süpersiniz.
çeşitli özelliklere kadar inerek en ince detayına kadar. Çünkü fazla müşteriyi gezdirmek bize bir şey kazandırmaz, zaman kaybetti.
Değil mi? Yormak istemiyorsunuz.
Evet, aynen öyle. Mümkün olduğu kadar son hedef noktaya ulaşıncaya kadar kendimizi donanımlı hissettiğimizde alıp müşteri.
Geriye üç beş tane kalıyor.
Evet, aynen öyle.
Süpersiniz. Sonra da onlara dolaşarak sevgili müşteri karar veriyor.
Aynen öyle. Evet. Ee, tabii bunları yaparken biz kurumsal firmalar, e, firmalarımıza çok şey borçluyuz. Sürekli eğitim alıyoruz. E, bunlar sadece evet bireysel becerilerin ötesinde kurum, kurumsal olarak bize verilen eğitimlerin katkısı çok büyüktür.
Değil mi? Ben onu soracaktım. Yani
Her ay mutlaka e, bir eğitimimiz vardır.
kaç kişilik bir kadro var burada Serpil Hanım?
Şu anda biz bu ofiste beş kişiyiz.
Süper.
Ee, evet.
Beş uzman kadro demek istiyorum izninizle. Çünkü gerçekten gerek yılların deneyimi, gerekse sürekli alınan eğitimler burada Coldwell Banker'ı firmalarından, diğer benzer firmalarından bir adım öne taşıyor haklı olarak.
Teşekkür ederim.
Bu da tabii ki bizlerin sizlere başvurmaları adına tercih etmemize neden oluşturuyor.
Kesinlikle.
Peki hedefler neler diyelim bu doğrultuda Serpil Hanım, ileriye yönelik?
Yani ileriye yönelik daha büyük bir ofis, daha fazla gayrimenkul danışmanı, daha fazla bölgelere, bölgeye hakim olmak ve daha çok para kazanmak.
Değil mi?
<laughs>
<laughs> Kesinlikle para kazanmadan hiçbir şey olmuyor. Para kazanma deyince küçük bir konuya değinmek istiyorum. Buradan e, şu anda komisyon olarak adlandırılan ama inşallah yakın bir zaman diliminde adının e, bir hizmet bedeli olarak değişilmesini istediğimiz keyifli bir e, komisyonunuz var ve tek gelir kaynağınız bu.
Hizmet, bir hizmet bedeli. Evet.
Bunlar adına sorun çıkarılsın istemiyoruz açıkçası. Çünkü buranın bütün kiraları evimizdeki yaşayan kardeşlerimizin Eşimizin, dostumuzun tüm ihtiyaçları yavrumuza kadar buralardan karşılanıyor ve inşallah yeni çıkacak yasayla birlikte emlak sektörü de bir yani hak ettiği yere kavuşacak ve burada aynen hepimiz bekliyoruz ki çünkü çok aldatmalar oluyor.
Kesinlikle. Dört gözle bekliyoruz.
Bu konuyla ilgili olarak sevgili şeyler bu komisyondan kaçmak için değişik yollara başvuruyorlar. Bu da sonrasında vatandaşlarımızın mağduriyetine kadar yol açabiliyor ama sizler gibi kurumsal firmalar sayesinde İnşallah bunlar çok çabuk çözülecek ve bizler de bu keyifli çalışmaların gülen yüzünüzle birlikte uzman kadronuzun daha da çoğalmasıyla birlikte uzun ama çok uzun yıllar bizlerle olmasını diliyor. Saygılar sunuyoruz efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Biz de sizi ağırlamaktan çok onur duyduk.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Saygılar olsun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, İstinye İstanbul'dan Coldwell Bankers Extra Office'ten sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Artık emlak sektörü deyince satılık kiralık varsa adres belli olmuş diyoruz. Coldwell Bankers Extra Office. Söz merkez stüdyolarında.